Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mısır patlatıyorum ve bunu da kayıt altına alıyorum. İlk önce hemen geçiyorum.
Uyarımızı yapalım mı önce?
Uyarımızı yapalım, yapalım, yapalım. Yani siz küçük yaştaysanız da bir de daha önce patlatmadıysanız annenizin gö- gözetiminde yapmayı unutmayın. Ben de zaten şu an kameraya çekemem. İlk önce ocağımızı yakıyoruz. Son. <laughs> Son ateşte yakıyoruz ilk önce ocağımızı. Evet, çok şükür yandı. Şimdi buradan ilk son, son ilk önce değil, sonra da yağımızı koyuyoruz.
Yeterli.
Yeter, bence de yeter. Hemen şey yapıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Mısırımızı koyuyoruz. Evet, açılmıyor. Neyse. Sonra evet, şuradan hemen yeter değil mi bu kadar?
Hı hı.
Birazcık daha koyayım.
Tabii tabii koy.
Şöyle koyayım, direkt daha kolay. E, yeter.
Bence biraz daha koyabilirsin. Yağ var epey çünkü.
Bence daha hepsini koy.
Bence hepsini koy. Kaldırır. Hı hı.
O zaman koy.
Tamam.
Koyduk. Şimdi tuz koyuyoruz. Şuradan bah alıyoruz. Tuzumuzu şöyle. Bu kadar yeter zaten.
Daha önce ayarlamıştık, evet.
Aynen. Direkt koyuyoruz.
Hı hı.
Sonra da buraya tuzumuzu sığdırabilirsek koyuyoruz. Sonra da kavuruyoruz.
Neden kavuruyoruz?
Çünkü şey tuzu yaysın diye, böyle şey yapsın diye. Evet. Kavuralım. Şimdi patlayana kadar kavuruyoruz bunu. Patlamaya başlayınca sizinle azıcık konuşacağım. Hadi bakalım, patla artık. Merhaba. <laughs> Hemen kavurmasını... Aa, tamam. Ama patlayamadı yani gerçekten.
Biraz kavurman daha güzel.
Kavuracağım.
Şu kenarları da oluyor. Bu taraf kenarları.
Kenarları alıyor. Bir de arkadakileri hiç
Aferin sana. Evet.
patlamaya başladı mı? Başladı biraz. Şaşırttı bu sefer. Yarım saat
Bence artık kapatma zamanı geldi.
iyice patlamaya baş... Ah tamam, patlamaya başladı. Kapatıyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi patlamaya başladı. Şimdi koyuyoruz.
Kapıyı kapatayım mı? Açılmış. Neyse kapatmıyorum. Evet, beni gösterir misin kamera? Size bir espri yapayım mı? Çok saçma. Bir adam varmış, bir adam yokmuş. Dünyanın en güzel esprisi.
<laughs>
Neye gülüyorsun ya? Hiç komik değil. Buradan gördüğünüz gibi pat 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 patlıyor. Şey, neyse. Başka ne yapalım? Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Bir adam varmış, arkadaşı fren. Yani <laughs>
Bir adam neymiş?
bir adam adammış, bir arkadaşı da pireymiş. Evet, bu iyice patlamaya başladı bence. Kısayım mı?
Hemen kısmı.
Birazcık daha patlasın. Evet. Tenceremizde mısır patlatıyoruz. Kısayım mı?
Evet.
Artık kısalım. Evet. Hala patlıyor ya. İnanamıyorum. Evet.
Böylelikle hepsini patlatmış olacağız.
Dursun, kasemizi getireceğim. Sonra da koyacağız. Sonra da servis haline gelecek. Hop. Durdu. Durdu bence. Getiriyorum. Getiriyorum kaseyi. Ee, ilk önce servisi, servisi bir şey yapalım. Tabağa, tabağa koyalım. Sonra da videomuzu bitirelim.
Buraya koy.
Ay tabağa koyalım. Ha, tabağa koyalım doğru. E şimdi nasıl koyacağız?
Eline dikkat et.
Şöyle koyacağız.
Eline dikkat et.
Al.
Oo, güzel kızarmış. Hepsi patlamış.
Ay.
Sıkıntı yok, onları alırız.
Onları alırız, hiçbir şey olmaz. Şunu da kapatalım.
İsterseler mısır miktarını da arttırabilirler, değil mi?
Aynen öyle. Şunu da şey yapalım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.